Allah'tan dini hakka hidayet olmayı istemek ve sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakime iletilmeyi Allah'tan istemek ve tadarru'u yalvarmak ileyhi Allah'a neyle bit tespiti alel iman, iman üzere sabit kalma noktasında Allah'a yalvarmak ve nehci sebili salihin, salihlerin yollarında olmayı Allah'a yalvarmak yoluyla tespit olmak, onda sabit kalmak, salihlerin yolunda ve tecennübü tarikil mağdubi aleyhim veleddallin, sapıkların ve üzerine gazap olanların yolundan uzak olmada Allah'tan hidayeti talep etmek, hidayeti istemek. Ve fiha burada vardır el ihbaru haber vermek an kısasil ümemis sabikin.